Almanya'da koalisyon anlaştı ve yeni koalisyon anlaşması göçmenleri yakından ilgilendiriyor. Göç etmek isteyen nitelikli personeller için bir dijital platform oluşturulacak ve oradan artık herkes kendi başvurusunu yapabilecek. Böylece süreç hızlanacak. Vatandaşlık almak kolaylaşmıştı. Artık daha sıkı davranılacak bu konuda. Çifte vatandaşlıkla ilgili de bir sıkı tedbir var diyebiliriz. Türkiye gibi ülkelerden başvuracak olan kişilerle ilgili bir gelişme. Neden Türkiye gibi diyorum? Çünkü Almanya ile vatandaşlık anlaşması olmayan ülkeler. Bu kişilerin vatandaşlık alması, çifte vatandaş olması biraz daha zor olacak ama hala mümkün gibi görünüyor. Sosyal yardım konusunda da kurallar değişti. Bürgergeld kalktı. Yeni bir sisteme geçildi. Evinde lüks televizyonu olan ya da belli bir miktarın üzerinde birikimi olanlar artık sosyal yardım alamayacak. Bakalım bu kurallar yeni bir düzen mi yoksa yeni bir tartışma mı getirecek?